Nevşehir'de patates sili hastalığı nedeniyle alternatif tarım ürünü kapsamında deneme üretimine geçilen yerli tohum fasulyenin hasat çalışması devam ediyor. Yerli tohumla dekar başına 500 kilogram ürün alındığı ve bu verimin Kanada'dan ithal edilen tohumun iki katı olduğu bildirildi. Türkiye genelinde bitkisel üretimi arttırmak ve çeşitlendirmek amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığı'nca Nevşehir'de %75'i hibe olacak şekilde çiftçilere dağıtılarak ekimi yaptırılan kuru fasulyeler sofraya geleceği günü bekliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı desteğiyle Nevşehir'in Kaymaklı kasabasıyla Çardak Köyü'nde başta olmak üzere bölge genelinde 8.000 dekar alana ekimi yapılan yerli kuru fasulye hasadında rekolte bu yıl beklenilenin üzerinde. Konu hakkında açıklama yapan Çardak Köyü Muhtarı Adem Özer, dekar başı ortalama 400 kilo fasulye hasadı yaptıklarını söyledi. Özer, Çardak Köyü'nde yaklaşık 5000 dekar alana ekim yaptık. Şu an hasadını yaptığımız fasulyenin ton fiyatı 6500 ile 7500 lira arasında değişiyor dedi. Bu yıl rekoltenin yüksek olduğunu ancak fiyatların bir yıl önceki fiyatlara göre düşük olduğunu söyleyen fasulye üreticisi Osman Korkmazsa ürünleri depolarda muhafaza ederek talep geldikçe satacaklarını söyledi.